Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizisinde önümüzdeki bölümlerde Börü karakterini izlemeye başlayacağız. Biz de bu videomuzda tarihte Börü kimdir ve gerçekten yaşadı mı sorularına kısaca yanıt verelim. Dizide Börü olarak göreceğimiz kişi, bir dönem Şam Atabeyliği görevinde de bulunan Tacülmülk Börü'dür. Tacülmülk Börü aynı zamanda Selahaddin Eyyubi'nin kardeşidir. Tarihi kayıtlara baktığımızda da Kudüs Fatihi olan Selahaddin Eyyubi'nin kardeşlerinin isimlerinin Seyfeddin Ebu Bekir, Şemsuddevle Turanşah, Seyfül İslam Tuğtekin ve Tacülmülk Börü olduğunu görürüz. Selahaddin Eyyubi'nin kardeşi olarak dizide izleme şansı yakalayacağımız Börü, aynı zamanda onun en büyük destekçilerinden biri olacak. Zaten Börü'nün diziye katılışı da yapım ekibi tarafından. Yetenekli oyuncu Barış Baktaş, Börü rolü ile Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimize katıldı. Onu yola düşüren ve menzile vardıranın adı Aşk. Aşkın adı ise Kudüs. Selahaddin Eyyubi ile omuz omuza büyük ülküye erişmek için ana bir, baba bir, kıble bir kardeşi geliyor. Börü geliyor sözleriyle duyuruldu. Bu açıklamadan da anlaşılacağı üzere Börü karakterine Barış Baktaş hayat verecek. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.